100 yıl gerçekten ama gerçekten çok uzun bir süre. Bir insan hayatından bile daha fazla. Peki ya 100 yıl boyunca okyanusun altında bir tabutta mahsur kalmak ve hiçbir şey yapamadan beklemek nasıl bir his olsa gerek? Düşünmesi bile tüyleri ürpertiyor, orası kesin. Fakat Dio, Jonathan'la olan savaşından sonra tam olarak bu kaderi yaşadı. Yaşadığı bu acı adeta bir sürü masum insanın ölümünden sorumlu olması ve tüm hareketlerinin saf kötülükten doğup tamamen bencilce zenginlik hırsına karşılık olarak kaderin ona verdiği bir ceza gibiydi. Okyanusun dibindeki karanlık bir tabutun içerisinde hiçbir yemek olmadan sadece okyanus sesleri ve kendi düşüncelerini duyan Dio aklında tek bir soruyla bekliyordu öylece. Buradan ne zaman çıkacağını, daha da kötüsü gerçekten buradan çıkıp çıkamayacağını soruyordu kendi kendine. Eğer sonucu olumlu veya olumsuz fark etmeksizin bilseydi belki de her şey çok daha iyi olabilirdi. Çünkü günlerini özgürlüğüne kavuşup kavuşmayacağını bilmeden geçirmektense bunlardan hangisinin yaşanacağını kesin olarak bilseydi ki tamamen huzurla dolabilirdi. Her şeyi bilmenin getirdiği o huzurla. İşte o an kafasına dank etti. İnsana gerekli olan şey gerçekten de huzurdu. İnsanlar korkularından ve kaygılarından arınıp huzura ermek uğruna yaşıyorlardı. Servet, evlilik, arkadaşlıklar, bunların hepsi ama hepsi huzura ermek amacıyla yapılan eylemlerdi. Başkalarına yardımcı olmak, sevgi ve adalet uğruna bir şeyler yapmaya çalışmak insanı huzura erdiren şeylerdi. İnsanlığın nihai amacı buydu, huzura ermek. İşte bu son söylediklerim Dio'nun Part 3'te Polnareff'le karşılaştığında az biraz bahsettiği huzur felsefesi.
安心を求めることこそ人間の目的だ。
Dio her ne kadar kendisi dahil değilmiş gibi konuşuyor olsa da tüm bu bahsettiklerine kendisi de dahil. Kendisinin de amacı diğer herkes gibi huzura ermek. 100 yıllık korkunç tabut macerasından çıktıktan sonra Enyaba ile tanışıp stand oklarını keşfetmiş ve zamanı birkaç saniye durdurabilme yeteneğine sahip bir stand kazanmıştı. Standlar da huzura ermenin evlilik, şöhret gibi bir parçasıydı. Ama kesinlikle nihai huzur değillerdi. İnsan çok büyük bir güce veya şöhrete kavuştuğunda da asla tam olarak huzura ermez. Çünkü akılda her zaman ya bir gün tüm bunları kaybedersem endişesi var olur. Hayat bir sürü beklenmedik olayla çevrilidir. İnsanlar bu beklenmedik olayları hesaba katarak endişe duyarlar. Ve bu da huzuru bozan en önemli faktördür. Yoshikage Kira da huzurun ne kadar önemli olduğunu biliyor ve bunu sürekli vurguluyordu. Birisinin onun gizli katil kimliğini biliyor olma düşüncesi bile huzurunu alt üst ediyordu. Huzurunun bozulmaması için hiçbir zaman kaygılanmak istemiyordu. Her insan bu kaygılar içerisinde hayatını yaşayıp gidiyordu. Ve Dio da bunun için nihai bir çözüm keşfetmişti. Dio tüm bu kaygılarının sebebinin geçmiş ve gelecekle alakalı olduğunu anladığında bu ikisini de kapsayan bir kavram olan kaderi araştırmaya başladı. Kader diye bir şey gerçekten vardı. İnsanlar sürekli kaderine yön verebilirsin tarzı saçmalıklardan bahsediyorlardı. Fakat bu yön verişe bile kader tarafından çoktan karar kılınmıştı. Her şeyin nasıl şekilleneceği belli olduğu için Dio gerçek huzurun bu şekillenişi bilmek ve onu kabul etmek olabileceğini düşünmeye başladı. Fakat Bilmediği bir kaderi nasıl kabullenebilirdi ki? Evet, kadere dair belirli öngörülerde bulunabiliyordu. Bunlardan en büyüğü Joestar'larla olan karşılaşmasıydı. Denizden çıktığı ilk andan beri 100 yıl önce Jonathan Joestar ile yapmış olduğu karşılaşmanın sona ermeyeceğini, Joestar'larla tekrar karşı karşıya gelmek ve onları alt etmek zorunda kalacağını biliyordu. Ama bu kaderin yalnızca basit bir örgüsüydü. Peki ya kaderi tamamen bilebilmek gerçekten mümkün müydü? İşte tam da burada cennet planı devreye giriyor. Cennet planı tamamıyla genel görelilik, büyük patlama kuramı ve büyük çöküş teorisi üzerine düşünülmüş bir plandır. Dio bu planı 100 yıllık okyanus altı ızdırabında her bir ayrıntısına kadar düşünmüş ve tüm bu teori ve kuramları sadece kendi kendine düşünerek bulmuştur. Tüm bu huzur, kader gibi kavramları ve Jonathan'la olan son konuşmasının dahi kader üzerine oluşunu 100 yıl boyunca düşünerek iyice sorguladı.
ディオ、君の言うように僕らはやはり二人で一人だったのかもしれないな。
Ve ortaya cennet planını koydu. Tabuttan çıktığında ise ilk işi bu planı gerçekleştirecek adımları uygulamaktı. Evren 13.8 milyar yıl önce sonsuz yoğunluklu bir tekillikte başladı. Buna büyük patlama adı verildi. Türümüzün varoluşundan itibaren keşfettiği ve gelecekte keşfedebileceği her şey, buna kader bile dahil, 13.8 milyar yıl önce toz zerresi kadar küçük bir noktada hapsolmuştu. Bu tekillik muazzam bir enerjiyle etrafa adeta bir patlamaymış gibi saçıldı. Yoğunluğun düşüşüyle beraber inanılmaz bir hızla mekan dediğimiz 3 boyutlu uzay ve buna bağlı olarak zaman, yani uzay zaman oluştu. Ve evren her geçen gün daha da hızlanarak sonsuzluğa doğru genişlemeye başladı. Ama bir yerden sonra evrenin genişlemesi duracak ve tüm maddelerin yarattığı kütle çekim kuvvetiyle kendi içine çökecekti. Bir nevi kendi içine doğru genişlemeye başlayacaktı. Sonunda her şey 13.8 milyar yıl önceki halini alacak ve büyük patlamaya sebep olmuş tekilliğe tekrar ulaşılacaktı. Her şey yeniden sonsuz yoğunluklu toz zerresi kadar muazzam küçüklükteki bir noktada hapsolacaktı. Bu evrenin geleceği son nokta, yani evrenin sonuydu. Fakat bu sonun açtığı yeni bir başlangıç vardı. Evren yeniden tekillik noktasına geldiğinde bir kez daha büyük patlama yaratıp yeni bir evren oluşturacaktı. Bu evren bir önceki evrenle yine aynı kaderi paylaşacak, aynı organizmalar doğacak, yine aynı şekilde dinozorların soyu tükenecek ve her şeyle eskisiyle aynı bir evren olacak ve bu döngü her seferinde tekrarlanacaktı. Bir evren var olacak, yok olacak ve yenisi doğacak ve bunların hepsi tıpatıp aynı olacaklardı. İşte bu Dio'nun bulduğu evren döngüsü teorisiydi. Evrenlerin sürekli bir döngü içerisinde olması adeta cennet planı için biçilmiş kaftandı. Bu döngü kaderi seyredebilmenin bir yoluydu. Ama bunu gerçek kılabilmek için evrenin sonuna ulaşabilecek bir yol gerekiyordu. Sonuçta evrenin sonlanmasını milyarlarca yıl bekleyemezdi. Bunun cevabı ise kütle çekim kuvvetinde yatıyordu. Uzay zamanda kütle çekim kuvveti direkt olarak zamana etki edebiliyor. Kütle çekim ne kadar güçlüyse zaman o kadar yavaşlıyor, ne kadar zayıfsa zaman o kadar hızlanıyor. Eğer ki kütle çekimini neredeyse yok edebilecek bir güç olsaydı zaman sonsuzluğa kadar hızlanır ve tüm insanların ruhu kaderi saniyeler içinde deneyimleyebilirdi. Hızlandırılmış zaman sırasında hayatları boyunca yaptıkları her şey ve hatta hayatlarının ne zaman son bulacağı bile saniyeler içinde ruhlarına kazınırdı. Evren eninde sonunda tekillik noktasına vardıktan sonra yeni bir evren oluştuğunda insanların ruhu zaten saniyeler içinde bu kaderi deneyimledikleri için yeni oluşan ve aynı kaderi takip edecek olan bu evrende tüm insanlığın zihnine gelecekte neler olacağının bilgisi kazınmış olacaktı. Yani kaderlerinin tamamıyla bilincinde olacaklardı. Bundan 5 yıl sonra ne olabilir? Yeni oluşan bu evrende herkes bu sorunun cevabını biliyor olacak. Bunun sayesinde insanların tüm kaygıları, umutsuzlukları tamamen yok olacak. Tüm insanlık kendi geleceğini bildiği için tamamen huzura kavuşacak. İşte bu Dio'nun düşündüğü nihai huzurdu. Yani cennet. Yarın öleceğini bilseydin seni mutlu edecek şey bunun kesin olması olurdu. Kadere karar verilmiş olması huzuru sağlar ve tüm kaygıları yok eder. Çünkü bizim adımıza her şeyi daha önceden yapmış birinin olduğunun bilinci bizi nihai huzura vardırır. Bu tüm insanlığı değiştirecek ve dünya adeta bir cennetten farksız olacaktı. İşte bu cennet planının ta kendisiydi. Pucci 5 Haziran 1972'de varlıklı bir ailede doğdu ve oldukça normal bir çocukluk yaşadı. Sol ayağı engelli bir şekilde doğmuştu ama bu yürüme kabiliyetine etki etmedi. Etkin bir İtalyan aileden gelen varlıklı bir yetişme tarzıyla büyüdü ve herkes tarafından sevilen biri oldu. Bir gün küçük Pucci, Domenico Pucci'nin mezarını ziyaret etti ve onun kim olduğunu sordu. Domenico'nun doğumdan kısa bir süre önce ölen ikiz kardeşi olduğunu öğrendiğinde ise Pucci kendisinin niye yaşadığını, niye hayatta olduğunu, ölmüş olanın kendisi değil de neden ikiz kardeşi olduğunu sorguladı. Enrico bu olaylar sonrasında kader ve eşitsizlik gibi felsefi sorularla uğraştı. Bu yüzden de rahip olmayı seçti. Daha rahip olma yolunda öğrenciyken sıradan bir hafta içinde kilisede Dio ile tanıştı. Çekime inanır mısın? Tüm insanlar arasında bana rastlamış olmanın özel bir sebebi olabilir mi? Sana bir hediye olarak bu taş oku vermek istiyorum. Eğer ihtiyacın olmadığını düşünüyorsan sorun yok. Ama tüm buluşmalar çekimin bir biçimi değil midir? Benimle buluşmandan ne elde ettin gerçekten bilmiyorum. Ancak bir rastlantı arayışında olduğum için tüm dünyayı geziyorum. Eğer beni tekrar görmek istersen hislerini bu oka aktar. Bu andan itibaren kaç yıl geçmiş olabileceği umurumda bile değil. Beni anladın mı? Sadece bunu aklında tut. Dio ile tanıştıktan birkaç gün sonra gözyaşlarına boğulmuş bir kadın derdinin dinlenmesi için yalvarırcasına günah çıkarma kabinine geldi. Orada bir rahip bulunmamasına rağmen Pucci kabine girdi ve kadını dinlemeyi tercih etti. Kadın hastalıklı doğmuş bir bebeğini başka bir ailenin çift yumurta ikiziyle değiştirdiğini ve bundan çok pişman olduğunu anlattı. Pucci ailenin hangi aile olduğunu sordu.
Ve kadın o cevabı verdi. Pucci ailesi. Pucci bu cevap karşısında tamamen şok oldu. Ve bu yaşadığı şey Pucci'nin hayatına sadece bir başlangıçtı. Kısa bir süre sonra Pucci'nin kız kardeşi Perla'nın Wes adında bir sevgilisi oldu. Ve bu Wes isimli kişi Pucci'nin öldüğünü düşündüğü ikiz kardeşinin ta kendisiydi. Yani ikisi de birbirinden habersiz bir şekilde ensest ilişki yaşıyorlardı. Pucci bu durumu kaldıramayıp Wes ve Perla'yı ayırmak için bir PI grubu tuttu. Fakat bu PI grubu Ku Klux Klan'ın inançlarına bağlı çıktı ve Wes'in babasının Afrika kökenli olduğunu keşfettiler. Bu durum sonucunda Perla dövülürken Wes vuruldu ve uçurumun üzerindeki bir ilmekten asıldı. Perla ise sevgilisinin ölümüne dayanamadı ve oracıkta kendi canına kıydı. Ertesi sabah tüm olaylardan haberi olan Pucci, Perla'nın cesedine sarılarak neden her şeyin böyle talihsiz bir şekilde yaşandığını sorguladı. Perla'nın hatıralarını ve ruhunu korumak arzusu sayesinde üzerinde bulunan stand oku Pucci'ye saplandı ve ona ruh saklama gücüne sahip My Snake'i verdi. Pucci'nin yaşadığı tüm bu talihsiz olaylar onu sorgulamaya itti. İki insan neden tanışırdı ki? İkiz kardeşiyle Wes, Perla hiç karşılaşmasaydı bunların hiçbiri yaşanmazdı. Neden ikisi tanıştı ve birbirlerini sevdiler ki? Bunların cevabının kilisede tanıştığı o adamda, Dio'da olduğunu biliyordu. Bu yüzden çekimi araştıracak ve kendi geçmişini yok sayarak Dio'yu takip etmeyi seçecekti. Kendi geçmişini kendi elleriyle yok etmek için yaptığı ilk hamle ikiz kardeşinin hafızasını silip cinayete teşebbüsten Green Dolphin hapishanesine yollattırmaktı. Pucci aklındaki soruların cevabını gerçekten alabildiği tek kişinin Dio olduğunu gördü ve onu tanrıların tanrısı olarak ilan etti. Dio ile yakın bir dostluk kurdu. Ortak görüşleri olan cennet, yani mükemmel dünyayı gerçek kılmak için onun tamamıyla sadık bir takipçisi haline geldi. Ve Dio'nun ihtiyaç duyduğu o mükemmel dost Pucci oluverdi. Pucci'ye karşı tamamen bir güven duyduktan sonra ölmesi durumunda plana sadık kalması için Pucci'ye ayak kemiklerinden birini verdi Dio. Ve tüm cennet planını bir günlüğe kaydetti. Ama Dio planını gerçekleştiremeden kaderinde yüzleşmek olduğu bir Joestar olan Jotaro tarafından öldürüldü ve günlüğü de içindeki tüm bilgilerle beraber ateşle toz olup gitti. Her şey bitmişti o an. Dio 100 yıllık okyanus altı gazabından çıktıktan sonra akıl sağlığını korumayı başardı. Artık hayattaki tek motivasyonu insanlığı nihai huzura erdirmekti. Ve bunun için değişmiş olan dünyayı gezmeye başladı. Mısır hakkında okuduğu kitaplar ve Mısır'ın tarihçesi ilgisini çekti ve bu yüzden Mısır'a doğru yola koyuldu. Kader adeta onu planını gerçekleştirmesi için Mısır'a çekmişti. Mısır'da Enyaba isminde iki tane sahili olan bir kadınla tanıştı. Dio eski haline göre daha oturaklı konuşan ve tam anlamıyla karizma birine dönüşmüştü. Bu özelliği sayesinde vampir gücünü kullanmadan bile insanları manipüle edebiliyordu. Enyaba Dio'dan etkilenip Diavolo isimli bir gençten aldığı 5 stand okunu hiçbir karşılık olmadan Dio'ya tanıttı ve arkasına yatan güçleri söyledi. İnsanın yaşam enerjisini somutlaştıran bir ok. İşte bu Dio'nun planı için adeta biçilmiş kaftandı. Dio oku kendine sapladığında kütle çekimini bir nebze kontrol eden ve Dio'nun savaşçı ruhunu somutlaştıran agresif bir stand olan The World'ü elde etti. The World kütle çekimini arttırıp zamanı adeta durdurabiliyordu.
Cennet için gerekli olan ilk şey buydu. The World'ün ta kendisi. Planı için gerekli olan diğer şey ise güvenilir bir dostu. Dio'nun güvenilir bir dosta ihtiyaç duyma sebebi artık kendisinin cenneti hak etmediğini düşünmesiydi. Hiçbir inanca sahip değildi. Dünyadaki en güçlü varlık olma arzusunu da bastıramıyordu. Kendisinin bile artık düşününce pişman olduğu yüzlerce zombi yaratmış, bir sürü korkunç şey yapmıştı. Bu yüzden her şeyi berbat edebileceğini düşündü. Cennet elde etmesi tehlikeli bir güçtü. Bunu kendisi elde edemezdi. Dio standını elde ettikten sonra birçok insanı ve hayvanı stand sahibi yaptı ve güvenilir dost arayışına tam anlamıyla başladı. Bunun yanında Jonathan'ın torunları olan Joestar'larla savaşmayı da kabullenmişti. O sırada cenneti hak edecek kişinin Tanrı'ya inanan, dini inançlara sahip biri olduğunu düşündü ve bu yüzden kilisede Pucci ile tanıştı. Çekim bu ikiliyi gerçekten inanılmaz bir tesadüfle bir araya getirdi. Stand okunun Pucci'ye tepki vermesi sonucu Pucci'nin elde ettiği ruh saklama gücü ise Dio'nun planı başkasına aktarma düşüncesi için birebirdi. Kendi standını bu güç sayesinde Pucci'ye devredebilirdi. Ayrıca Pucci'nin Dio'ya sadece karizması yüzünden değil, geçmişte yaşadığı travmaları ve Dio ile ortak paylaştığı görüş olan cennet yüzünden onu takip ettiğine de canı gönülden emin oldu. Ama Dio tamamen huzursuzlukla doldu. İçindeki güç arzusu yeniden uyanıyor ve Dio'yu tamamen ele geçiriyordu. Bu yüzden ayak kemiğini Pucci'ye verdi, tüm planı günlüğe detaylarıyla beraber yazdı ve standına sadece dostunun bildiği 14 ifadeyi kazıdı. Bunların hepsi birer önlemdi. Günlüğünü malikanesine sakladıktan sonra Crusader'larla savaşmaya gitti. Pucci'ye hiçbir haber verememişti. Ve 14 ifadeyi de ona söylemesi gerekirdi. Fakat o an savaşı kazanacağından emindi. Çünkü içindeki güç hırsıyla dolup taşan genç Dio Brando artık uyanmıştı ve Dio'yu ele geçirmişti. Çocukluğundan beri maruz kaldığı aşağılanma yüzünden içindeki Dio Brando'yu asla yok sayamadı. Jotaro ile savaşırken huzura dair olan tüm motivasyonunu yok saydı ve geçmişinden kalan ezikliğini yok etmek için en güçlü varlık olmak istedi. Tıpkı tahmin ettiği gibi her şeyi berbat etmişti. Zayıf noktası olan güç arzusu yüzünden Dio, Jotaro tarafından yok edilmişti. Pucci, Dio öldükten sonra dostuyla ortak paylaştığı cennet planını göz ardı etmedi ve hem planı öğrenmek hem de dostunun intikamını almak için yola çıktı. John Gary A isimli Dio'nun son takipçilerinden biriyle tanıştı. Green Dolphin hapishanesine rahip olarak atandı ve Jotaro'nun Dio'nun günlüğünü okuduğundan haberi olduğu için Jotaro ve Jolyne'i hapishaneye çekmek için bir takım planlar yaptı. Ardındansa Jotaro'nun hafızasını ele geçirdiğinde bunca yıllık emeklerinin karşılığını sonunda almıştı. Dio'nun kurduğu bu planı tüm detayıyla öğrendi ve artık onun önünde kimse duramazdı. Joestar'lar bile. Dio'nun kemiğini Sportmax'ın gücünden yararlanarak bulaşıcı bir hale getirdi. Hayata dönmüş olan bu kemiği iradeli bir yaşam formuna çevirmek için 36 günahkarın ruhuna ihtiyacı vardı. Kemiğe dokunan günahkarlar mutasyona uğradı ve bir bitki olana kadar yavaş yavaş filizlendiler. 36 mahkum da tamamlandığında güneş ışığından emdikleri besinler sonucunda Dio'nun bahsettiği yeni bir canlı olan Green Baby doğdu. Green Baby, Dio'nun yaşam enerjisi tarafından yaratılan The World'un bir reenkarnasyonuydu.
Bu yüzden Green Baby'de Dio'nun her zaman arzuladığı kütle çekim kontrolünün gücü yatıyordu. Pucci Green Baby'ye kavuştuğunda Dio'nun The World'e ve aynı zamanda reenkarnasyonu olduğu için Green Baby'ye kazıdığı 14 kelimeyi ona söyledi ve Green Baby de buna tepki verdi. İşte Dio'nun B planı buydu. Ölmesi durumunda standın aktardığı senaryo. Green Baby'nin içindeki kütle çekim kuvveti White Snake'e aktarıldı ve C-Moon var oldu. C-Moon The World'le temelde aynı gücü taşıyan standlardı. İkisi de çekimi kontrol edebiliyordu. Fakat C-Moon bunu zamanı durdurmak gibi korkunç kudretli bir güç yerine çekimi ters yöne yönlendirerek yapıyordu. Çünkü her ne kadar bu The World'ün gücü olsa da Pucci'nin Dio'nunki kadar savaşçı bir ruhu ve güç arzusu yoktu. C-Moon'la beraber Pucci verilen koordinatlara gitti ve yeni ayı bekledi. Bunun sebebi yeni ayın yaratacağı dünya ve ay arasındaki yeni çekim kuvvetiydi ve bu çekim kuvvetini kendi faydasına kullanabilirdi. Verilen koordinatlar ise çekimin en güçlü hissedileceği yerdi. Pucci her ne kadar planı gerçekleştirmeye çok odaklanmış olsa da Dio'nun intikamını da almak istiyordu. Bu yüzden Joestar'ları yok etmeyi de öncelik olarak bildi her zaman. Jotaro sürpriz bir şekilde geldiğinde Pucci'yi az kalsın öldürecekti. Fakat kader Pucci'nin yanında durdu. Jotaro zamanı durdurduğunda Pucci gözünü ufak da olsa kıpırdatabildi. Çünkü The World'ün kütle çekimine sahipti ve durmuş zamanı görebilmişti. Belki biraz vakit geçseydi hareket bile edebilirdi. Yeni ay henüz oluşmamış olsa bile Pucci Jotaro'nun yumruğuyla gökyüzüne uçtu ve çekimi çok güçlü bir şekilde hissetti. Dio standların sahip oldukları yeteneklerin sınırları zorlandığında standların evrimleşebileceği bilgisini Pucci'ye vermişti. Örneğin eğer bir insanın yeteneği yürümekse yürümek sayesinde koşmayı keşfedebilir. C-Moon'un kütle çekimini az biraz kontrol edebildiğini ve çekimi ters yöne çevirebildiğini söylemiştik. Ve Pucci bu çekim kuvvetini çekimin en kuvvetli hissedildiği yerde yaparak C-Moon'u çalıştırdı ve kütle çekimini azaltmayı keşfetti. Kütle çekimi azalınca zaman hızlanacağından Dio'nun planını uygulamak için artık hiçbir engel kalmamıştı. Cennet vakti kapıya dayanmıştı. Pucci Made in Heaven isimli yeni evrimleşmiş standını zaman hızlandırmak için kullandı ve çekimi neredeyse yok edecek, eninde sonunda evren kendi çekimiyle ezilecek, evreni tekilik noktasına sürükleyecek yeni bir dünyayı oluşturacaktı. Ama bundan önce alması gereken bir intikam vardı. Artık çok kudretli bir güce sahip olduğu için Joestar'ları ve dostlarını yok etti. Geriye sadece Emporio isimli ölme korkusuyla dolup taşan Joestar'ların son dostu kaldı. Evren tekilik noktasına vardığında sonlandı ve yeni bir evren oluştu. Hızlanmış zaman yavaşladı ve Pucci zaman çizelgesini sırf Emporio'yu yok etmek için istediği bir noktaya getirdi. Bu evrende artık insanlar tüm yaşanmış olayları biliyor ve saniyeler sonrasındaki olayları dejavu yaşıyormuş gibi tahmin edebiliyorlardı. Dio'nun da düşündüğü gibi tüm bu kaderden muaf olan tek kişi Pucci'ydi. Kaderde tamamen bir istisna ve Tanrı'dan sonra gelen en kudretli varlık olmuştu. Bu size de garip gelmedi mi? Artık Pucci Dio'ya benzemeye başlamıştı. İçindeki cennete olan motivasyon her ne kadar duruyor olsa da artık Pucci elindeki güç sayesinde tamamen korkunç birisine dönüşmüştü. En başından beri plana giren tüm yollara hak gören Pucci, cinayet, manipülasyon gibi birçok ahlaksız yöntem kullansa da hareketleri gerçeklikten ve kendi adaletinden doğuyordu. Bu yüzden kader onun tarafında olmuştu. Ama artık Pucci için ortada bir kader de kalmamıştı. Emporio'yu öldürmek için ona bir yumruk attı. Emporio'nun tuttuğu Weather Report diskine yumruk atmış oldu ve diski yumruğuyla Emporio'nun kafasına soktu. Normalde bu imkansız bir olay. Pucci kaderde bir istisna olduğu için yumruğuyla bu olayı yaşanmış kıldı. Ama her ne kadar istisna olsa da Tanrı hala oradaydı.
Dio'nun da en başından beri her şeyi berbat edebileceğini düşündüğü senaryo tam olarak buydu. Tanrı'nın kendisi. Emporio Weather Report standını aldıktan sonra havadaki oksijen miktarını %100 yaptı ve Pucci'yi zehirleyerek öldürdü. Tanrı, Joestar'ların adaletini seçmişti ve Pucci tüm kirli işleriyle beraber yok oldu. Pucci, Dio'nun planını başaramamıştı. Her ne kadar bu ikili birbirini inanılmaz bir tesadüfte bulmuş olsa da Pucci'nin de Dio'dan bir farkı yoktu. Pucci de cenneti hak etmeyen birisi olmuştu. Evren Pucci'nin yok olmasıyla beraber yeniden oluştu ve Pucci'nin var olmadığı bir alternatif evrende Jotaro, Jolyne, Anasui gibi isimlerin önceki evrende ölmesinden kaynaklı bu evrende yerlerine onları temsil eden başka insanlar geçmişti. Jotaro ve Jolyne artık yoktu. Jolyne'in yerine Irene isimli onu temsil eden biri geçmişti ve Anasui de Irene'le sevgiliydi. Bu evren JoJo'nun ilk 6 partının sonuydu. Dio'nun lanetinin ve ondan kalan etkilerin son bulduğu evrendi bu. Dio'nun Joestar'ların malikanesine adım attığı günden itibaren başlamış olan bu tuhaf macera artık Dio ve sadık öğrencisi Pucci'nin her şeyle birlikte yok olmasıyla beraber tamamen sona ermişti. Ve son.
Maalesef ki cennet planında başarılı olamadım. Ama yepyeni bir planım var. Ancak bu planı ne açıklamak ne de uygulamak için gerekli bütçeye sahip değilim. Bu yüzden siz de 5 TL gibi cüzi bir fiyatla JoJosgard'a katılarak planımda bana destek olabilir ve sadık yoldaşlarım haline gelebilirsiniz.